Selamlar dostlarım, ben Batuhan Kaplan, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle enteresan fakat anlamlı bir video yapacağız. Cinsel yolla bulaşan hastalıklar. Çağımızın vebası H I V, bel soğukluğu, klamidya. Bunlara bakıp ne olduklarını, belirtilerini ve tedavi yöntemlerini tartışacağız. Daha fazla bekletmeden haydi videoya geçelim. H I V ve AIDS. Belli yaşa gelen herkesin mutlaka hayatı boyunca bir kere de olsa duyduğu bir hastalık olan H I V, yani insan bağışıklık yetmezliği virüsü her yaşta insanda olabilir. Çocukta dahi. Eğer anne ya da baba H I V'e yakalanmışsa çocukta da görülebilir. H I V'in en büyük amacı beyaz kan hücrelerine saldırıp onları öldürerek normalde atlatabileceğimiz zatürre, verem, ishal gibi hastalıklardan dolayı vücutta büyük hasarlar bırakabilir, hatta öldürebilir. Doğru ilaç tedavisi ve doktor kontrolü ile insan hayatı uzun bir süre yaşamını kaliteli bir biçimde sürdürebilir. AIDS ise artık vücudun ne enfeksiyonlarla savaşacak ne de kanserle mücadele edecek bir durumunun kalmaması diyebiliriz. Açılımı kazanılmış bağışıklık yetersizliği sendromudur. Her H I V'li kişi AIDS değildir. Bel soğukluğu artık nasıl telaffuz ediyorsanız Treponema pallidum adlı mikrobun yol açtığı bilinen cinsel yol ile bulaşan son derece yaygın bir hastalıktır. Özellikle üreme sistemindeki serviks yani rahim ağzı, rahim tüpler ve idrar yolları gibi nemli ve sıcak bölgelerde çok rahat bir şekilde hızla üreyebiliyorlar. Ama sadece bunlarla değil, ağız, boğaz, göz ve anüs gibi bölgelerde de rastlanmıştır. Tedavisi şart bir hastalıktır çünkü tedavi edilmez ise beyin, sinir, göz ve iç organlarda ciddi hasarlara yol açıp ölüme kadar gidebilir. Erken tedavi kesin çözüm olsa dahi tedavi edilmez ise büyük sıkıntılar çıkartabilir ve H I V virüsünün bulaşması kolay hale gelebilir. Bel soğukluğu penisin, vajinanın, ağız ve anüsün teması ile bulaşabilmektedir. Ama sadece heteroseksüel ilişkilerde değil, homoseksüel ilişkilerde de görülebilmektedir. Çünkü anal veya oral yolla cinsel temasta da bulaşabilmesi mümkün. Aynı AIDS gibi hasta çocuğa da hastalık bulaştırabilir. Bu yüzden bel soğukluğu rahatsızlığı olan kişi partneriyle beraber tedavi olmalıdır. Bel soğukluğu her yaş grubundan korunmasız bir şekilde cinsel ilişkide bulunan insanda görülebilir. Hastalığı olan kişilerle cinsel temasta bulunanlarda, tek bir bireyle değil birden fazla cinsel partneri olan kişilerde, korunmasız cinsel ilişkide bulunanlarda, sifiliks lezyonlarına temas eden kişilerde ve başka cinsel yolla bulaşan hastalığı olan kişilerde. Hastalığın belirtisi ise idrar yaparken yanma hissi ve ağrı hissi. Penis ucundan gelen beyaz, sarı, yeşil renkli yoğun kıvamlı akıntı. Makat bölgesinde kaşıntı, akıntı veya kan gelmesi. Testislerde şişme ve ağrı. Makat bölgesinde yara enfeksiyonları gibi belirtileri olabiliyor.
Çeşitli laboratuvar testleri yapılarak anlaşılan bel soğukluğu tuvalet kağıdında üç saat, klozet kenarında ise yirmi dört saate yakın yaşayabilmektedir. Tedavisi ise çeşitli antibiyotiklerle yapılabilmektedir. Fakat enfeksiyonlar güçlendiği için klamidya ile ortak antibiyotikler verilmektedir. Klamidya, artık yine nasıl telaffuz ediyorsanız Chlamydia trachomatis adlı bakterinin neden olduğu sık görülen cinsel yolla bulaşan bir hastalıktır. Kadınlarda rahim ağzı enfeksiyonuna neden olurken hem kadın hem erkeklerde üretrit ve proktite neden olabilir. Üretrit, üretranın yani mesaneyi dışarıya bağlayan borunun iltihaplı duruma verilen ismidir. Proktit ise makat kanalında içine alan kalın bağırsağın son on beş santimlik bölümünün iltihaplanmasıdır. Klamidya Amerika'da en sık rastlanan bakteriyel kaynaklı cinsel yolla bulaşan hastalıktır. Yılda üç milyona yakın insan tarafından doktora başvurulur. Fakat tabii ki bu sayı bütün klamidya hastalarını göstermez. Çünkü vücudunda klamidya olsa dahi belirtiler göstermeyebilir kendini ve doktora gitmeye gerek bırakmaz. Ayrıca klamidya enfeksiyonunun en çok gençlerde görüldüğünü, üçte ikisinin on beş yirmi dört yaş aralığında görüldüğünü söylemeliyim. Klasik cinsel hastalıklar gibi klamidya da penis, vajina, ağız ve anal yolla bulaşıyor ve boşalmanın gerçekleşmesine gerek olmuyor bu hastalığın bulaşması için. Çünkü ilişki esnasında da bulaşabiliyor. Vajinal ya da anal klamidya enfeksiyonu olan hamilelerin çocukları doğum sırasında enfeksiyonlu olarak doğabiliyor ve bu doğan yeni bebeklerde göz ve akciğer enfeksiyonuna neden olabiliyor. Peki belirtileri nelerdir? Ne hissettiğimizde doktora gitmeliyiz? Şöyle ki klamidya çok sessiz bir enfeksiyon olarak bilinir. Çünkü klamidya taşıyan kadınların yüzde otuzunda, erkeklerin ise yüzde onunda şikayet vardır. Belirtilere gelecek olursak eğer, kadınlar genelde sık sık tuvalet ihtiyacı duymak ile beraber idrarlarını yaparken yanma hissederler. Erkeklerde ise penisten muskulu veya sıvı yoğunluğunda akıntı ve idrar yaparken aynı kadınlarda olduğu gibi yanma hissederler. Tedavisi ise çoğu hastalıkta olduğu gibi klamidya için üretilmiş antibiyotikler kullanılmaktadır. Fakat bu antibiyotikler vücudunuzdaki enfeksiyonu öldürecek fakat vücuttaki tahribatı geri döndürmeyecektir. Bu yüzden bütün hastalıklarda olduğu gibi kalıcı hastalıklar veya ileriye dönük sıkıntılar çekmemek için dikkatli olmakta fayda var. Bugünlük de bu kadar dostlarım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenip abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kafanıza takılan herhangi bir şey varsa yorumlar kısmında da sizi bekliyorum. Hoşça kalın.